Göreve başlayan Aksoy ilk denetimini Siverek'te yaptı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde yürütülen Huzur 63 uygulamasını kısa süre önce göreve başlayan Şanlıurfa İl Emniyet Müdürü Atilla Aksoy yönetti. Kısa süre önce Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'ne atanan Atilla Aksoy, ilk asayiş uygulamasını Siverek'te gerçekleştirdi. Gece saatlerinde ilçeye gelen Aksoy'un talimatıyla Huzur 63 uygulaması yapıldı. Kent genelinde yürütülen uygulamada sıkı önlemler alındı. 34 ekibin yer aldığı uygulamada 210 polis görev aldı. 1871 şahıs, 293 araç ve 37 işyeri denetlenirken 3 aranan şahsı yakalayan ekipler bir ruhsatsız tabanca ele geçirdi. Trafik ekipleri ise 15 araca cezai işlem uyguladı. Bazı noktalarda dronelerin de kullanıldığı uygulamanın ardından yapılan açıklamada mevcut olan huzur ve güven ortamının devam ettirilmesi için bu aziz kentte 7/24 azim ve kararlılıkla çalışmalarımız devam edecektir ifadeleri kullanıldı.